Ve dün Kazakistan'da düşen uçak sayın seyirciler, Kazakistan'da düşen Azerbaycan uçağının kara kutusu bulundu. 38 kişinin hayatını kaybettiği, 29 kişinin yaralandığı kazanın sebebiyle ilgili araştırmalar sürüyor. Olaya ilişkin son bilgileri alacağız. Hemen Kazakistan'a uzanacağız. TRT Haber ekibinden Janar Salıbay orada. Janar, nedir son durum?
Evet Anda Özmen, dün Bakü'den Grozny'ye yola çıkan uçak Kazakistan'ın Aktau şehirleri yakınlarına düşmüştü. Olay üzerinden 24 saat geçti ve 24 saat boyunca arama kurtarma çalışmaları yapıldı. Cumhurbaşkanı Tokayev'in talimatıyla devlet komisyonu oluşturuldu ve Kazakistan Başbakan Yardımcısı Kanat Bozumbayev başkanlığındaki komisyon dün olay yerinde incelemelerde bulundu ve basına açıklama yaptı. Bozumbayev 38 kişinin hayatını yitirdiğini ve 29 kişinin de hastanede bulunduğunu açıklamıştı ve briefing sırasında Kazakistan Ulaştırma Başsavcısı Timur Süleymenov kara kutunun bulunduğu da açıkladı. Başbakan Yardımcısı soruşturmanın tamamen Kazakistan yetkisinde olacağını açıkladı ve olayda hayatını kaybedenlerin yakınlarına tüm desteğin sağlanacağını da belirtti ve olayda 6 Kazakistan vatandaşı hayatını kaybetti. Bugün de 20 kişinin gözaltında, hastanede gözlem altında olduğu açıklandı. 6 kişi de yoğun bakımda bulunuyor. Sabah saatlerinde 9 Rusya vatandaşı Aktau'dan Moskova'ya doğru yola çıktı ve hastalar Moskova'ya götürüldü. Şu anda da olay yerinde uçağın yapıları sökülmeye başladı. Olay yerinde Acil Durumlar Bakanlığı'nın 300'den fazla personeli yer alıyor. Aynı zamanda arama kurtarma köpekleri de dahil edildi. Bugün sabah saatlerinde Embraer temsilcileri Kazakistan'a geldi. Aynı zamanda Azerbaycan Devlet Havacılık Komitesi heyetiyle birlikte Azerbaycan Hava Yolları temsilcileri de Kazakistan'a geldi. Öte yandan Brezilya'daki uçak kazalarını araştırma ve önleme merkezleri çalışanların da ülkede bulunduğu açıklandı. Bozumbayev tarafından yapılan açıklamada bölge valiyle birlikte bir yardım hattının oluşturulduğu açıklandı ve bugün bu saate kadar 1000'den fazla kişiye hem maddi hem psikolojik destek de sağlandı. Hatırlatalım, dün yola çıkan uçakta 37 Azerbaycan, 16 Kazakistan, 16 Rusya, 6 Kazakistan ve 3 Kırgızistan vatandaşı bulunuyordu. Şu saatlerde de arama kurtarma çalışmaları devam edecek. Komisyon tarafından da ilerleyen saatte açıklamaların yapılacağı da duyuruldu diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.